Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muho. Bugün sizlerle beraber Ben tenin en şirin on uzaylısı listesi yaptım. Konuyu çok uzatmadan videoya geçeceğim. Videodayız. Videoyu burada durduruyorum çünkü izleyenlerin yüzde doksan sekiz nokta beşi abone olmadan izliyor. bir nokta beşi ise abone olarak izliyor. Onlara teşekkür ediyorum. Lütfen videoları iz-, abone olarak izleyelim ve bir tane de daha göstereceğim. Evet, bir diğer söyleyeceğim şey arkadaşlar, videolar izlenmiyor arkadaşlar. Ben yirmi abone olan biriyim ve mesela gösteriyorum, iki hafta önce çektiğim bir video sadece bir görüntülenme almış. Hani nasıl oluyor ki böyle bir şey? yirmi abone olan biri sadece bir video bir izleniyor. Ya da nasıl göstereyim, bir ay, ay önce çektiğim iki görüntülenme almış. Başka nasıl ne göstereyim? Ha, bu kadar varmış. Yani bunun gibi arkadaşlar, biraz dikkatli olalım. Videoları izleyelim ve videoya geçiyorum. Evet, on numarada Clockwork'ü koydum. Neden? Omniverse'deki çizimi çok şirin olduğu için onu koymak istedim. Yani şirin bir uzaylı olduğu için onu onuncu sıraya layık gördüm. Yani ve bu videodaki sıralayacağım uzaylılar kendi isteğimle, yani kendime özel. Belki kendi listenizde de yazabilirsiniz. Yani saygılıyımdır. Kendi listenizde yorumlara yazabilirsiniz. dokuzuncu sıraya geçelim. Evet, dokuzuncu sırada Artiguana. Artiguana klasikteki hali çok şirin olmasa bile Omniverse'deki hali bayağı bir şirin yani. Ben Omniverse'deki halini çok şirin bulduğum için onu dokuzuncu sıraya layık gördüm ve sekizinci sıraya geçelim. Evet. Bir dakika. <laughs> Evet, bir aksaklık oldu ve videoya devam ediyoruz. Vi-, listemizin sekizinci sırasında Molstage var arkadaşlar. Molstage Ben tenin hiç sevmediği bir uzaylı. Ama yani çok da güçlü olmasa da güçlü, gücü var yani. Bıyığıyla istediği her şeyi yapıyor. Düşünsenize, bir bıyığınız var, her şeye dönüşebiliyor. Bana göre güzel bir özellik ve şirinliği de güzel. Ben anlamıyorum. O benekler kızarık mı utangaçlıktan yoksa ergenlik sivilcesi gibi bir şey mi merak ettim. Ve yedinci sıraya geçelim.
Evet, listemizin yedinci sırasında Pixie Dots var. Ben tenin onun, ondan da çok hoşlanmıyor. Çok da kullanmadığı bir uzaylı. Ama benim çok sevdiğim bir uzaylı diyebilirim. Yani güçlü bir uzaylı niye kullanmıyorsun mesela? Mesela kime karşı kullanabilirsin desem. Hmm, kime kullanabilir? Gravatak'a karşı kullanabilir. Tabi Gravatak robot değil sanırım. O rüya görebiliyor. Çünkü Pesikitats, aa, doğru okudum ilk defa. Pesikitats e, rüyaları kontrol edebilir ve e, sihirli tozlar atabilir. Özellikle tek hücre çok zayıftır buna karşı. Bana göre kullanmalı ve kendisi de Tingle Bands'ten esinlendiği için çok şirin bir uzaylı ve altıncı sıraya geçelim. Listemizin altıncı sırasında Megawatt var. Megawatt insansı bir pildir arkadaşlar. Özellikle de Omniverse'deki görünümü çok şirindir. Klasikte de öyle yani. Ayıp olur yani. O da şirin bir görünümü var diyebilirim. Onun da kendi elektrikli arasıdır. Arkadaşlar şunu yorumlara yazarsanız iyi olur. Megawatt kendisini klonlayabiliyor mu? Ben klonlayamıyor diye biliyorum. Ama büyük bir ihtimal klonluyordur kendisini. Bilenler varsa yorumlara yazabilir ve beşinci sıraya geçelim. Listemizde beşinci sırada Nanomech var. Nanomech Ben on uzaylı kovanında ilk defa karşımıza çıktı diye biliyorum. Ben tenin en küçük uzaylısıdır çünkü aşırı derece küçülebiliyor. Çok kişi gri madde diyebilir ama gerçeği Nanomech. Nanomech güçlü bir uzaylı mı diyeyim bilmem ama yani bir robot dışında bir uzaylı kapışırsanız Nanomech'te burnunun içine gidip adamın beynini yersiniz, parçalarsınız. Bunun gibi bir şey ve dördüncü sıraya geçelim. Ana yanlış kişiyi <laughs> koydum yanlışlıkla. Ditto'yu koydum. Eko Eko'yu koyacaktım ama neyse. Evet, az önce yanlışlıkla Ditto'yu koydum ve tüm sürpriz bozuldu. Gerçi Ditto Eko Eko'dan sonra gelecekti. Sürpriz de olmadı diyebilirim. Evet arkadaşlar, listemizin dördüncü sını sırasında sınıfında diyecektim. <laughs> Sırasında Ben tenin çok kullandığı bir uzaylı olan Echo Echo. Echo Echo hem sesiyle hem de şirinliğiyle gönlümüzü kazanan ve özellikle çok güçlü olmasıyla bir uzaylıdır. Bunu söyleyebilirim yani. Ve üçüncü sıraya geçelim.
Evet, listemizin üçüncü sırasında Ditto var. Ditto klasik seride karşımıza çıkmıştır ve kendisi klonlama gücü olan bir uzaylıdır. Eko Eko'ya benzer bir uzaylı. Ama Eko Eko kendisinden daha güçlü. Mesela en sevmediğim yanı Ditto'nun, bir klon hasar gördü mü diğer klonlar da hasar görüyor. Mesela ayağını vurdu bir klonu, diğer klonlar da ayağı acıyor. Baya garip yani. Ditto ile düşünsenize bir basket maçı diyelim. Çünkü baskette daha çok faul olur. Düşünsenize herkes ölür gider sanırım. Rahmetli olur, mezarı kazılır. Değişik olurdu. Ve ikinci sıraya geçelim. Listemizin ikinci sırasında Boll Weevil, genelde Ball Weevil diye okuyorum ama Bol Bol diye okunur. Hani var ya ball, İngilizce'de top olan. Boll Weevil var arkadaşlar. Boll Weevil çok şirin bir uzay. Kendisi bir böcek olsa bile çizgi film olduğu için yani bu da bir böceği şirin olarak görüyoruz. Düşünsenize Boll Weevil gerçek hayatta tipi nasıl olur? Bence biraz korkunç, iğrenç olurdu. Bildiğimiz böcekler gibi ama bu çizgi filmde olduğu için şirin bir uzaylı özellikle. Ve birinci sıraya geçiyoruz. Ve şimdi listenin birinci sırasına kimsenin beklemediği o kişi. Onun adı...
Tek hücre. Öldü dedi komutanı. Olamaz, olamaz, olamaz. Kes.
Evet, herkes şu anda olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz diye bağırıp çağırıyordu evde. Evet, diyeceksiniz ki ya kardeşim tek hücre ne alaka diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, tek hücre benim en sevdiğim uzaylı ve ayrıca kendisi şirin. Çirkin diyen, çirkin denmez yani arkadaşım, baksana şirinliğe. Çok şirin bir uzaylı, sesi de öyle. Bağırıyor tek hücre. Onu çok seviyorum ve görünüşü de çok şirin uzaylı. Omniverse'de Allah rahmet eylesin tek hücreyi. Omniverse'de tek hücre diye biri yok. Sanki papağan hücresi diye biri gelmiş yani. O tarz bir şey. O yüzden tek hücre burada birinci sırada ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sen bu videoyu sonuna kadar izlediysen kanalıma abone olmayı unutma ve like atmayı da unutma. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çıkmış. Ana, <laughs> durdurmayı unutmuşum videoyu.